Selin Nakıpoğlu, on beş Kasım iki bin yirmi beş, BirGün. Hissiyat hukuku. İddianameyi okudun mu? Geçtiğimiz haftanın en çok dillendirilen sorusu buydu. Ben de okuyanlardanım. Hem iddianamenin kendisini hem de meslektaşlarımın hukuki değerlendirmelerini. Hukuki bir değerlendirmeye bu yazıda özellikle girmeyeceğim. Zira hukuki değerlendirme dediğimiz şey hukuka dayanan süreçler yaşandığında anlamlıdır. Burada ise karşımızda delil ile tezahürün birbirine düşman olduğu, ton olarak da neredeyse bir savaş bildirisi kadar gergin binlerce sayfa var. Sayfalar boyunca yüzlerce kez tekrar eden şu ifadelerse iddianamenin adeta omurgası yapılmış. Hatırladığım kadarıyla, bilmiyorum, miş, mış, muş, duydum, olabilir, düşünüyorum, düşünmekteyim, muhtemelen, duymuştum, hissettim. Hissiyat hukuku. Bu ifadeler Roma hukukunun tozlu raflarında bile rastlanmayacak bir hissiyat hukuku örneği oluşturuyor. İddianameyi okurken özellikle Resul Emrah Şahan'a isnat edilen suçları aradım. Ona oy vermiş bir Şişli sakini olarak ne yapmış olabileceğini merak ettim. Bir insanın doksan yıla kadar hapis cezasıyla yargılanması için insan ister istemez herhalde gizli bir yeraltı krallığı falan yönetiyordu diye düşünüyor. Şişli Belediye Başkan adayı iken üç Mart iki bin yirmi dörtte Şişli'nin gelecek için bir planı var sloganıyla yüz kırk yedi proje açıklayan Şahan, o meşhur konuşmasında neler demişti? Şişli rezerv alan yasasıyla daha fazla betona hapsolmayacak. Onlar Şişli'ye bakarken rant görebilir. Biz vatan toprağı görüyoruz. Bu cümleleri okuyunca insan şöyle düşünüyor. Yok artık, bu kadar tehlikeli söylemler de fazla. Vatan toprağı diyerek kentsel rant düzenine çomak sokmak tabii ki büyük suç. O cümleler her seçim döneminde bol keseden dağıtılan vaatler gibi görünüyordu ama özellikle Şişli'de yaşayınca bunun öyle olmadığını çok iyi anladık. Sahada olan, çalışkan, takip eden, denetleyen bir yöneticiye pek de alışık olmayan bizler başta biraz afalladık. Sonra alıştık. İnsanın iyiye alışması ne yazık ki çok kolay. İstanbul'un gündüz ila gece nüfusu arasındaki en büyük farkın yaşandığı ilçede yaşam kalitemiz gözle görülür şekilde arttı. Şişli'nin gördüğü en iyi belediye başkanlarından biri olan Şahan sadece on bir ay koltuğunda oturabildi. Meğer on bir ay bazılarını rahatsız etmeye yetiyormuş. E tevekkeli değil, halkın çıkarını korumak yüksek riskli bir faaliyet. yirmi üç Mart iki bin yirmi beşte kent uzlaşısı soruşturması kapsamında tutuklandı. Ardından Şişli Kaymakamı polis eşliğinde belediyeye gelip kayyum olarak atandı. Bizim için de o güzel günler bitti. Şişli'de dağ gibi biriken çöpler, yayılan kötü kokular, aksayan hizmetler kaldı. Tam kent uzlaşısından serbest kalabilir ihtimali belirmişken bu kez İ B B dosyası üzerinden yeniden ifadeye çağrıldı. on iki Eylül iki bin yirmi beşte çıkar amaçlı suç örgütü üyeliği ve irtikap suçlamalarıyla tekrar tutuklandı.
Bir tutuklama daha. Aman tahliye olur falan. Delil mi? Delile falan ne gerek var? İddianame, kim oldukları bilinmeyen, nedense isimleri hep çok gizli tanıkların hissiyatlarına emanet edilmiş nasılsa. Geçtiğimiz hafta yayımlanan İ B B iddianamesinde bu kez Sayın Şahan'a yönelik rüşvet suçlaması çıktı karşımıza. Ancak iddianamede adı geçen şirket temsilcisi benden rüşvet istenmedi dedi. İmar müdürü söz konusu plan değişikliğinin belediyenin yetkisinde olmadığını söyledi. Tüm bunlara rağmen savcılık doksan yıla kadar hapis talep etti. E tabi bildiğiniz gibi Türkiye'de gerçek delil yerine delilsizlik bazen daha çok iş görüyor. Başkan Şahan benden rüşvet istemedi diyen kişinin sesini ise kimse duymadı. Duymak istemezler de zaten. Zira burada sesin değil, gizli tanık hissiyatının kıymeti var. Gelelim işin en çıplak gerçeğine. Sayın Şahan'ı çete üyesi olmakla suçlayan Taş Yapı Yönetim Kurulu Başkanı Emrullah Turanlı, Şişli'nin deprem toplanma alanına yetmiş iki katlı bir gökdelen yapmak istiyordu. Şişli Belediyesi ise karşı çıkıyordu. Başkan Şahan'a göre bu inşaat İstanbul'un Şişli'nin kalbine saplanacak bir hançerdi. Sayıları zaten hızla yok edilen deprem toplanma alanlarından birinin daha kaybedilmesi anlamına geliyordu. Belediyenin usulsüzlük nedeniyle kestiği ceza ise benden rüşvet istediler diye aktarılmıştı. Sayın Şahan, projenin şehircilik ilkelerine aykırı olduğunu, Şişli halkına da bu ilçede yapılacak her şey kentin faydasına olacak diye söz verdiğini söylemişti. Belediye karşı çıkınca ne oldu? İnşaat alanı Çevre Bakanlığı tarafından rezerv alan ilan edildi. yirmi milyon insanın yaşadığı İstanbul'da deprem toplanma alanlarından birini korumak için yetmiş iki katlı bir sermaye anıtına karşı duran belediye başkanına örgüt üyesi değil, kent dostu, görevini doğru düzgün yapan, seçim vaatlerini hayata geçiren yönetici denir. Belki de tam bu yüzden bugün doksan yıla yakın hapisle yargılanıyor. Sermayeye karşı çıkmanın cezası ağırdır. Hele betondan boğulmuş, yeşile hasret kalmış halkın çıkarını savunuyorsanız. Selin Nakıpoğlu.